Bu güzel ülkenin güzel insanlarına. Bu ülkenin her sokağını, her bir yanını, taşını, toprağını bizden daha iyi bilen yok şu dünyada. Yürüdüğün bu yollarda, soluduğun havada, her sabah baktığın beş parmak dağlarında her bir insanımızın izleri saklı. Coğrafya kaderdir diye ünlü bir söz vardır. Oysa doğduğun topraklar değil, o topraklardaki koca yürekli insanlardır senin kaderini tayin eden. Bin bir acıyla, çabayla var edilen bu topraklara hepimizin bir borcu var. Gelin, güzel ve çok daha güçlü yarınları var etmek için bugün omuz omuza yürüyelim. Çok daha güçlü ve çok daha güzel bir geleceği gençlerimize birlikte emanet edelim. Ali Başman, Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili adayı.